Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Günümüzü ilk önce limonlu suyumuzla başlayalım. Ben bir su bardağı içerisine yarım limon ekliyorum ve günüme bu şekilde başlıyorum. Eğer midenizin limona karşı hassasiyeti varsa ılık suyla da başlayabilirsiniz. Aradan yarım saat geçtikten sonra da kahvaltımızı hazırlayalım. Ben bugün kahvaltıda yedi tane siyah zeytin, birazcık tereyağı, bir dilim peynir, bir avuç kadar çiğdem badem, iki tane kaynamış yumurta yedim. Üzerinde birazcık pul biber gezdirdim. Birazcık marul ekledim. Meyve olarak da bir tane portakal yedim. Yanında sıcacık çayımla beraber kahvaltımı tamamladım. Daha sonrasında da leptinimi başlatıyorum. İki öğün arasında mutlaka kendime bir kahve molası veriyorum. Hem de leptinime destek veriyorum. Sizler de mutlaka çay içerek, kahve içerek, su içerek leptine destek verin. Bugün akşam yemeğine kendimize kanat yaptım. Kanat yerine tavuk göğsü de kullanabilirsiniz, but da kullanabilirsiniz. Sos için bir tatlı kaşığı yoğurt ekledim. Bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası. Baharat olarak da tuz, karabiber ve pul biber ekledim. Bir diş de sarımsak rendeliyorum. Tarifimde ne kadar malzeme kullandığımı her zaman olduğu gibi açıklama kısmına not olarak düşerim. Oradan da takip edebilirsiniz. Sarımsağı rendeledikten sonra iki yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekliyorum. Sonrasında da çırpıcıyla pürüzsüz hale gelene kadar çırpalım. Bu görmüş olduğunuz tabakta tam sekiz tane kanatım var ama sadece kendim için değil eşimle beraber yemek için yapıyorum. Bunu sadece üç tanesini kendim yedim. Tam orta kemiğinden kesiyorum ve ikiye bölüyorum. İsterseniz tüm bir şekilde de pişirebilirsiniz. Tavuğumun tamamını kestim. Daha sonrasında da güzel bir şekilde karıştırıyorum. Sosuna iyice bulanmasını sağlıyorum. Karıştırdıktan sonra da fırın tepsime yağlı kağıdımı yerleştirdim. Aralıklarla diziyorum. Sonrasında da önceden ısıtılmış yüz seksen derece alt üst ayar fırınıma veriyorum. Benim fırınımda yaklaşık kırk beş dakikada pişiyor ama her fırın farklı olabilir. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırında çok fazla duruyormuş, elektrik çok yanar derseniz tavaya koyarak da arada sırada çevirerek de kızartabilirsiniz.
Tavuğun yanına da ben bugün nohuttan salata yaptım. Bir miktar maydanoz doğradım. Bir tane kuru soğan doğradım. Yarım da turp doğradım. Kuru soğan yerine isterseniz evinizde yeşil soğan varsa yeşil soğan olarak da doğrayabilirsiniz. Mevsiminde ise domates doğrayabilirsiniz, salatalık doğrayabilirsiniz. Hani bu şekilde de miktarını artırabilirsiniz. Doğramış olduğum maydanozu, turpu ve soğanı bir tabağıma alıyorum. Üzerine de bir kase kadar da nohut ekliyorum. Üzerine baharat olarak sadece tuz kullandım. İsterseniz karabiber, pul biber de ekleyebilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı, yarım da limon sıktım. Daha sonrasında da karıştırdım. Salatamı da bu şekilde hazırladım. kırk beş dakikanın sonunda fırınımdan tavuğumu da çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi nar gibi kızardı. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Güvenle deneyin. Hiç soğutmadan hemen tabağıma yiyebileceğim kadar alıyorum. Salatamı da ekledim ve bu şekilde bugünümü de tamamladım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse yarın görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.